Sevgili izleyenler, Kocaeli'nin Körfez ilçesinde bulunan bir rafineride büyük bir patlama meydana geldi. Patlamanın ardından dumanlar yükselirken rafineride bulunan itfaiye ekipleri olaya anında müdahale etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Körfez ilçesindeki rafineride meydana gelen patlamaya ilişkin daha önce planlı bir tatbikattı. Bizim de bilgimiz dahilindeydi. O tatbikat esnasında yaşanan bir olumsuzluk ama şu anda herhangi bir problem yok dedi.